Merhabalar, yepyeni bir çanta videosuyla karşınızdayım. Damalı çanta yapıyoruz bugün. İki renk seçiyoruz. Ekoseli yapmak isterseniz 3 renk seçin. Tamamen aynı tarif. Ekoseli ya da damalı artık sizin zevkinize kalmış. Ben evdeki iplerimi değerlendireceğim. O yüzden damalı yapmaya karar verdim. Pazardan aldığım ipler var. Biri Etrofil Baby Can ya da Baby Can, artık ne diyorsanız. Biri de Malaga isimli bir ip. Renk uyumları, ip kalınlıkları uyumlarına bakarak seçtim. 4 milimlik tığım var. Tığda da kriterimiz sadece iplerimize uygun olması. Başka bir kriterimiz yok. Bir de makasım var. Malzemelerim bu kadar. Hazırsak hemen başlayalım. Modelimize zincir çekerek başlayacağız. Tığımı aldım hemen. İpimle şöyle bir daire oluşturdum. Tığımı içinden geçirdim. İpimi geçirip çektim ve şöyle hareketli bir ilmeğim oluşmuş oldu. Ardından zincirlerimi çekmeye başlıyorum. 48 tane zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 48 zincirimi tamamladım. İpimi doluyorum. Hemen bir önceki zincirime, şu baştan sayarsak bir ikinci zincirime batıyorum. İpimi çektim ve tığımdaki 3 ilmeği tek seferde örüyorum. Ben tekli trabzan diyebiliyorum bunu ama yalancı sık iğne, yarım trabzan diyenler de var. Siz ne olarak adlandırıyorsanız artık. İpimi çektim. Tek seferde üçünü birden alıyorum. Sıramın sonuna kadar, ups pardon. Bütün zincirlerime böyle tekli trabzan yaparak ilerliyorum. Şimdi son zincirime geldim. Son zincirime 5 tane yapıyorum. Tekli trabzanımı. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. Daha sonra bu ördüğüm zincirlerin şu diğer kalan tarafına da tekli trabzan yapmaya devam ediyorum. Şöyle. Hepsine yine birer tane tekli trabzan yapmaya devam.
Şimdi sonuncuya kadar yaptım ben. Şimdi de burada son ilmeğimize 4 tane batıyoruz ki burada da 5 tane gibi dönüşümüz olsun. Yani şurada yaptığımız 5 tanedeki bu yuvarlak dönüş gibi burada da aynısı olsun diye buraya 4 tane yapıyoruz. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Daha sonra şurada çektiğimiz, atladığımız zincire batıp ilmek kaydırıyoruz. Burada da doğru yapıp yapmadığınızı sayarak belirleyebilirsiniz. 100 tane, yani burada 50, burada 50 olmak üzere toplam 100 tane tekli trabzanınız varsa doğru yapmışsınız demektir. Burayı bağlamadan, şöyle ilmek kaydırmadan sayarsanız kafanız karışmaz. Buradan başlayarak sayın. Eğer 100 tane tekli trabzanınız varsa doğru gidiyorsunuz demektir. Daha sonra ne yapıyoruz? İlmek kaydırdık. 2 tane zincir çekiyoruz. Doladım ipimi. Sıradaki ilmeğime batıyorum. Tekli trabzan yapıyorum. Her ilmeğime bir tane tekli trabzan yapıyorum. Yani toplamda 100 tane tekli trabzanım olmuş olacak. Yine hata yapmamak için sayabilirsiniz bitiminde. Başladığım yere gelene kadar devam ediyorum tekli trabzanlarımı yaparak. Şimdi geldik sona kadar. Dikkat etmemiz gereken bir noktada şuradaki bu zincirin dibine batmıyoruz. Buraya batarsak arttırmış oluruz. Aynı şekilde bu başlangıçta da zincirin dibine batmadım gördüğünüz gibi. Şurada bir boşluğum var. Aslında boşluk değil, burada zincirlerimiz var. Orayı da bir trabzan sayıyoruz. Ama tabii gerçekten bir trabzan yapmadığımız için orası boşluk gibi gözüküyor ama aslında değil. Siz yine sayarak teyit edebilirsiniz bunu. Hemen şöyle zincirimin tepesine batıyorum. İpimi çektim, ilmeğimi kaydırdım. Evet, ilmek kaydırmamızı yaptık. Bir, iki tane zincirle üst sırama geçiyorum. Ama buradan böyle devam etmiyorum da örgümü çeviriyorum. Bu taraftan devam edeceğim. Şimdi artık kutucuklarımızı yapmaya geçiyoruz. O yüzden ikili trabzanla devam edeceğiz. Bu ilkine batmadan ikinciye batıyorum, yine arttırma olmasın diye. Şöyle bir, iki harekette çıkıyorum.
3 oldu trabzanım. 4. Beşincinin de ilk hareketini yapıyorum. İkinci hareketinde renk değiştireceğim için hemen diğer rengimi alıyorum. Şöyle onunla da bir ilmek oluşturayım. İkinci hareketimi diğer rengimle yapıyorum. Böylelikle renk değiştirme işlemini de gerçekleştirmiş oldum. Ama şurada ipim kaçtı. Hemen şurayı bir tekrar edelim. 5'i yaptım. İkinci hareketimi yapmıyorum. Burada yeşilimden bir ilmek oluşturmuştum az önce. Onu çekiyorum. Böylelikle yeşilimize geçmiş olduk. Yeşil ipimi, pardon, lila ipimi arkaya alıyorum geçirdikten sonra. Yeşil örmeye devam ediyorum ama burada lila ipimi de yürütüyorum ki diğer renk değiştirmede bana kolaylık olsun. Doladım, hemen battım. Birinci trabzanım, doladım, yana geçtim. 2 3 4 Beşinci de az önceki gibi ilk hareketimi yapıyorum. İpimi öne aldım. Lilayı çekiyorum ikinci hareket olarak. Yeşil ipimi tekrar geriye alıyorum ve lila ile örmeye devam ediyorum. Artık bu sırada da yeşil ipimi arkadan yürüteceğim. Şöyle 1 2 3 4 5'in ilk hareketini yaptım. İpimi öne aldım. Yeşil ipimle 5. trabzanımın ikinci hareketini ördüm ve lilayı geriye atıyorum. Yürütmeye devam ediyorum. Yeşil 1 2 3, 4, 5'in ilk hareketini yaptım. Yeşil ipimi öne aldım. İkinci hareketi lila ile yapıyorum. Yeşili geri arkaya attım. Ve ipimi yürütüyorum yeşili. Gördüğünüz gibi böyle beşer beşer sıramızın sonuna kadar ilerliyoruz. Evet, şimdi sıramın sonuna geldim. Normalde bu beşincinin ikinci hareketinde lila ile örme işlemini yapıyordum. Ama bu sıra sonunda yapmıyorum. Normal yeşilimle ördüm. Daha sonra burada en başta çıktığımız iki zincire batıyorum. İlmeğimi kaydırdım. İki zincir, örgümü döndürüyorum ki yeşiller yeşil üstüne gelsin diye. Burası bizim çantamızın iç kısmı. Burası dış tarafımız. Yani insanların göreceği tarafımız. Kullanacağımız taraf burası. Burası da malzemelerimizi, eşyalarımızı koyacağımız taraf olacak. O yüzden lila ipimi de buradan yürüteceğim yine. Doladım ipimi. Trabzanımın üstüne batarken lila ipimi de beraberinde alıyorum. Ve ikili trabzanımı yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4. Tabi buradaki ilk zincirimi de 5 olarak saydığım için bu sefer 4. trabzanımda yapmış oluyorum. Ama böyle bir fark var. İpi bu sefer öne değil arkaya atıyorum. Lilayı ördüm. Daha sonra bu öne alıyorum ki lila ipim şu önden çok gözükmesin. Daha sonra trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. ilk hareketini yaptım. Arkaya atıyorum ipimi. Yeşili önden alıp 5. trabzanımın ikinci hareketini örüyorum. Şurada bir lila katman aldım. Tamam. Daha sonra lilayı öne aldım. Yeşille devam ediyorum. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Yine sıramızın sonuna kadar. Bir de şu renk değişiminde ipi niye oynattığımız kısmını da nedenini anlatayım. Şöyle, burada ikinci ipi alırken bu ördüğümüz ipi şu maviyle, pardon yeşille örme işlemini yapıyorum şu an. Onu ön tarafa atıyorum ki bu içeride olan ipim hala içeride kalsın. Yani şu dışarıdaki görüntüyü bozmasın diye. İçeriden aldıktan sonra hemen yeşili tekrar öne alıyorum. Ve buradan örme işlemine devam ediyoruz. Bunu da her zaman ipi çantamızın ön tarafına atıyoruz. Yani ilk sıramızda mesela arkaya atıyorduk, pardon öne alıyorduk. Şimdi arkaya atıyoruz. Ön sıramız ne tarafsa oraya atıyoruz. Şöyle tekrar geldim. İlk hareketimi yaptım. Bu ördüğüm ipi dış tarafa atıyorum. Yani insanların göreceği tarafa doğru atıyorum. Yeşili buradan aldım. Hemen lilayı tekrar önüme çekiyorum. İç tarafa çekiyorum. Diğer sırada da tam tersini yapacağız. Çünkü diğer sırada da düz tarafım bu taraf olacak. Şu an dışarısı düz tarafım, burası iç tarafım. Diğerinde de tam tersi olacak. Bu yüzden bu işlemi yapıyoruz. İnşallah anlatabilmişimdir. Daha temiz, böyle renklerin karışmadığı bir görüntü için yapıyoruz bu işlemi. Onu da yeri gelmişken not düşelim diye söyledim. Evet, sıramın sonuna geldim. Burada önceki sıradaki gibi renk değiştirmeden yapmıyorum. Rengimi değiştirerek yapacağım.
Çünkü burada artık iki tane sıra yaptığımız zaman kare görüntüsünü oluşturuyoruz. 3 tane yaptık mı artık dikdörtgen görüntüsü oluşuyor. Şöyle gösterirsem. Gördüğünüz gibi karelerimiz oluştu zaten. Siz tabi dikdörtgen isterseniz 3 sıraya da çıkarabilirsiniz burayı. Sizin zevkinize kalmış. Evet, burayı ördükten sonra da şöyle şu zincire batıyorum. İlmek kaydırdım. 1, 2 zincirle beraber örgümü döndürüyorum. Bu sefer dışarıdan görünecek olan kısım ön tarafımda. O yüzden direkt başlıyorum. İpimi arkada yürütüyorum artık. Çünkü iç tarafımda zaten ipim. Şöyle 4, 5'in ilk hareketini yaptım. Bunu bu sefer öne alıyorum. Çünkü dış taraf bu sefer benim önümde. Morla devam ediyorum. Yeşili tekrar arkaya attım. Yeşilin üstünden morla yapmaya devam ediyorum. Evet, artık çantamız bu şekilde ilerliyor. Ekstra bir şey yok. Artık bu sıraların devamı şeklinde. Siz takıldığınız yerler olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Ben şimdilik kendi istediğim boya kadar ilerleyip geliyorum. Siz tabi daha kısa ya da daha uzun tutabilirsiniz benim yaptığımdan. Hemen ben örüp geleyim, daha sonra devam edelim. Evet, ben şöyle bayağı bir ilerledim. Artık yeterli olduğunu düşünüyorum. Karelerimi sayarsam 2, 4, 6, 8, 10, 1 tane yaptım. Tabii bu kareler iki sıradan oluştuğu için 22 sıra olarak sayabiliriz. Taban dışında, yani şurası dışında sayıyoruz bunları. Siz tabii daha uzun, daha kısa tutabilirsiniz. Zevkinize kalmış. Yeşil ipimle artık ben işimi bitirdim. Şöyle sıramın sonunu göstereyim. Şurada son zaten lila ile bitirdim. İlmeğimi kaydırdım tepesine batarak. Böyle bekliyorum şu anlık. Yeşil ipimi keseyim, hemen devam edelim. Evet, yeşil ipimi direkt kestim. Zaten bu altından yürüttüğümüz için sökülme yapmaz. Daha sonra ne yapıyoruz? Hemen onu geçelim.
Şimdi bu ilmek kaydırmamı yaptıktan sonra ben tabanına lila ile gittiğim için burasında lila ile gideceğim. Ama siz farklı renkle de gidebilirsiniz. Sizin isteğinize kalmış. Hemen şöyle bir tane zincir çekip üste geçelim. Şöyle döndürelim yine örgümüzü. Şöyle hepsine tekli trabzan yaparak ilerleyeceğim. Tüm sıra boyunca bütün trabzanlarımın tepesine tekli trabzan gidiyorum. Evet, şimdi ben bir sıra boyunca gittim. Şöyle yine şu ilk trabzanımızın tepesine batıp ilmek kaydıralım. İsterseniz siz bir iki sıra daha gidebilirsiniz. Ben bir sıra daha gitmeyi düşünüyorum. Çünkü burası bir sıra, burası şu son kısmı biraz daha kalın duruyor. Eşit bir görüntü sağlamak için bir sıra daha gitmeyi düşünüyorum ben. Daha sonra da sapların yapımına geçeceğiz sizinle beraber. Hemen ben bir sıra daha yapıp geliyorum. Evet, burada da ilmek kaydırdım. Bir zincir çekip ipimi kestim. Şu an çantamız hazır sayılır. Çünkü sapların yapımına geçiyoruz. Ben liladan yapacağım ama siz tabi diğer renkten de yapabilirsiniz. Size kalmış. Hemen lila ipimi alıyorum. Yuvarlak oluşturdum, tığımı içinden geçirip ipi çekiyorum. Böylelikle hareketli bir ilmek oluşturmuş oldum. Şöyle 8 tane zincirimi çektim. Ben saydım 2, 4, 6, 8, evet. İpimi doladım. Şurada 3. zincirime batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Her zincirime birer tane ikili trabzan yapıyorum. Bu baştaki zincir sayımız bizim sapımızın kalınlığını belirliyor. Siz daha ince isterseniz daha az, daha kalın bir sap isterseniz daha çok zincir çekebilirsiniz. 8 tane zincire 7 tane trabzan olmuş oluyor. Bu başta atladığımız zincirleri de saydığımız zaman ona göre siz hesaplayın yapmak istediğiniz trabzan sayısını. 2 tane zincir çektim, döndüm. İlkine batmıyorum arttırma olmasın diye ikincisine batarak devam ediyorum.
3, 4, 5, 6.'yı yapınca sıra bitmiş gibi duruyor ama şu atladığımız zincirin arasına da batmak zorundayız ki sayımız aynı olsun. 2, 4, 6, 7, 2 zincir çekiyorum. Döndürdüm, üste geçtim. İlkini atlıyorum, ikinciden başlıyorum. Çünkü çektiğim iki zincir benim birinci trabzanım sayılıyor. Bu şekilde döne döne sapımızı yapıyoruz. Ben iki tane sap yapacağım. Kaç sıra yaptığımı birazdan söyleyeyim. Çünkü ben de sizinle beraber <laughs> yaptığım için bilmiyorum kaç sıra yapacağımı. Uygun bir ölçüde bu sapı keseceğim. Daha sonra size kaç sıra yaptığımı söylerim. İki tane yapacağım. Omuz çantası olarak kullanacağım. Siz tek yapıp çapraz da kullanabilirsiniz ama o zaman tabi sapı çok uzun tutmanız gerekecek. Ona göre siz kendi zevkinize, isteğinize göre sapın uzunluğunu, kalınlığını, kaç tane olacağını belirlersiniz. Hemen sapımı da bitirip geliyorum. Evet, saplarımı 55 sıra yaptım. Yani şöyle, şu gördüğünüz bir sıra düz, bir sıra ters, bir sıra düz, bir sıra ters. 55 sıra yaptım. Ve buralardan diktim. Dikme işlemlerini göstermiyorum. Zaten normal bir dikiş, ekstra bir çaba ya da ekstra bir durum söz konusu değil. Bu şekilde çantamız bitmiş oldu. İplerim tam yetti ama da siz daha kalın 4 numara 4 milimlik tığdan daha kalın bir tığla yapacaksanız ve ipiniz daha kalınsa bir yumaktan biraz fazlası gidebilir. Bu şekilde ve lila daha fazla gidiyor, onu da söyleyelim. Hani bu altta bitişte ve sap kısımlarında hep lilayı kullandığım için lila daha çok bitti. Yeşilden daha fazlam kaldı. Böylelikle çantamız da bitmiş oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizlere abone olmayı ve tabii ki videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizimle kalın. Hoşça kalın.